Merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bugün sizlerle bir kapsül açılımı yapıyoruz. Artık bildiğiniz üzere çok sayıda kasa açmıyorum. Artık sadece haftada bir kez kasalı oyunla oynayacağım. Onun dışında sadece kapsül açılımı olacak. Onu belirtmek istedim. Ve satın aldım gördüğünüz gibi. Bu arkadaşlar benim şeyimin sonucu. Takas kontratlarımın sonucu. Dün boşa giden paralarımı hatırlattı şu an. Bunu ben betten kazandım. Bunları açtım daha önce. Bunları da bugün betten kazandım. Sadece fabrikadan yeni çıkmış olanlarını çektim. Tamam arkadaşlar, hadi başlayalım. Şöyle yavaştan bir şekilde. Bu arada baktım şu 6 lira ediyormuş. Yani çıksa hiç milim şey yapmam, yani sevinmem. Milim sevinmem. Bu da 87 lira ediyor hala. O yüzden ben bundan sonra sadece ikinci kapsülü açacağım. Diğerlerinin de fiyatları... Aha, direkt geçti yani. Bir tane direkt geçti ya. Direkt bir tane geçti ya. Oy oy. Bakalım görebilecek miyiz bugün envanterimizde bir tane taç. Aha, bir tane daha geçti. Hadi bakalım hayırlısı. Bunlar güzel para ediyor. 8 lira falan etmesi lazım sanırım. Bir de enfumuz var. Onu da unutmamak lazım. Bu enfularda sanırım bu şeyler olduğunda yani tam olarak bilmiyorum isimlerini. Turnuvalar olduğu zaman sanırım onlardan düşüyor. Çünkü şu anda piyasada bayağı bir arttı ve fiyatlar da düştü bayağı bir. Yani bilemiyorum. Bilemiyorum. Artık kurtarsa kurtarsa bu kurtarır bizi. Yani şurada dünya kadar kapsül açıyoruz. Hiçbir şey çıkmayacak. Oha, kaç tane daha GL? Neyse, kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 4, 5 tane kaldı. Hadi oyuna girelim. Her iki kişi aldığımızda devam edelim açmaya. Bence daha mantıklı olur. Hem hani video uzun sürer en azından. 5. Bence bu 5'lerin arasında en pahalısı sanırım. Yani çok güzel gözüküyor çünkü hoşuma gitti benim. Gene kendi çarımda oynamıyorum ama yapacak da bir şey yok kardeş. Kusura bakmayın. Böyle. Durumlar böyle.
Ya umarım bir tane 80 liralık çıkartırım ya. Vallahi şu anda çok lazım ya. Bu aralar çok fazla para veriyorum ve hiçbir şey kazanamıyorum. Bu da görevde kullanılmış çıktı. Hiç vuramamışım. Peki. Tamam hocam, 95 peki. Peki hocam. Sen kaçacaksın mı benden ha? Herkes Negev çekmiş ya. Bu nedir ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Benden kaçış yok kardeş. Ama yani kardeş sen de ayıp ediyorsun ha. İki kişi peş peşe kesmemiz lazım bir tane daha açabilmem için. Her iki kişi de bir değil yani. Ya hocam sen de artık sakin ya. Her yerden çıkıyorsun. Neyse hadi bir tane açalım. Ah! Ah! İşte bu ya, işte bu ya, işte bu. İşte bu. Tamam. İşte ihtiyacımız olan şey buydu. Tamamdır. Eyvallah hocam. Eyvallah hocam. Tamam. Kısa günün kârı. Toplam ne kadar verdim? Yaklaşık 50 lira verdim. 80 liralık şimdiden çıktı yani. Bunun üzeri hep kâr. Abi bu yüzden ben çıkartma çıkartmayı seviyorum ya. Kapsül açılımları çok güzel oluyor. Ya ben... Abi tamam, doğru diyorsun aslında. Bu map'te oynanmaz oğlum böyle silahlarla. Alacaksın şunu, çekeceksin Makon'u. Böyle tarayacaksın. Anca böyle yani. Bu tür maplerde kısa kısa mesafeli maplerde pek uzun mesafe silahları kullanılmaz. Aslında şey de kısa mesafe sayılmaz ama neyse tamam. Hadi ben bir sonraki maça map'e geçip geleyim. Geldim arkadaşlar. Burada biraz AWP takılabiliriz. Biraz kendimizi geliştirmek adına, eğlenmek adına. Arkamda olduğunu biliyordum ama önümde adam çıkınca birden durdum ya. Takıldı kaldı yani. Hayda.
Quandig, Quandig.
Hocam yuh. Tamam neyse açalım hadi bir tane daha. Oh, bir tane daha mı ya geçti? Abi bu ne kadar fazla geçiyor bunlardan ya. Neyse bu muz da iyi ediyordu herhalde. Şu çıkacak, şu bomba kodu çıkmasın. Şu tavuk çıkmasın. Diğerleri ne çıkarsa çıksın, önemli değil. Adam atıldı. Adam resmen atıldı. Oo, sen double attım sandım ya. Ha yo, double atmışım. Gel. Hayda neyse tamam, double attım, bir tane daha açıyorum. Hadi bakalım. Aa abi kaç tane daha geçecek ya? Neyse ama şeyi anladık. Geçti mi kardeş gelmiyormuş. Onu anladık. 1 2. Tamam. Tamam neyse iki tane öldürünce gaza geldim ben. Hadi bu da son. Hadi gözünü seveyim bir taç daha çıksın var ya. Bir taç daha çıksın, başka bir şey istemiyorum ya. Aha vallahi hiç pembe geçmedi. Belki bir... Yok. İyi eğlenceler çıktı. Neyse bu kutu için biraz daha fazla bir şey yapalım ya. Bu 3 tane öldürelim. Ne dersiniz? Bence iyi olur ya. Zaten son bir tane kalmış. Oo, 1. Anam. 2. Oğlum. Bir dakika ne oluyor ya? Güzel ne oluyor ya? Botmuş zaten. Aa hayır ya. 2 tane oldu. Üçüncü gelmedi. Ben de o. Bu bir. Arkamızda biri kollasa bizi iyiydi ya. Ha biri kolluyor. Aha da biri kolluyor. Ya hani bizi kolluyordun ya? Adama bak. Neyse tamam madem tabanca şey geldi. <laughs> Adam da gaza geldi Hocam yuh yuh. Harbi yuh ya. Neyse B4-2 geçiyorum ben gene. Ancak böyle 3 tane yapacağız gibi. Neyse aldım. Bu adam kazmaydı bir de ya. Adamı gözü göremiyorsun bile ama bir tane vurmuş. Nova mı aksak diyeceğim de. Bu 1. Bu 2. Hadi üçüncü. Hadi. Evet 3. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Ölene kadar. Öldürüyormuş bir de. 4. Benim rekorum 10. Burada kırabileceğimi zannetmiyorum demeden zaten direkt gitti. Hadi bakalım, bu da enfu kasamız ve aç. Yani ne çıkarsa çıksın pek de umurumda değil şu anda. Hedef kafası. Küçük şirin kafatası. Oha! Havada aldım. Neyse tamam arkadaşlar, o zaman beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın. Bugün güzelim güzelim tacımızı çıkardık. 80 liramızı cebimize attık. 87 liramızı cebimize attık. Tabii ne kadar kar yaptıracak o da önemli. 87 yazsak bize 75 lirası kazandırıyor. Bunu arkadaşlar ben kesinlikle satacağım. Bu ne kadar ediyormuş? Yani bunu takas için falan bekletmeyeceğim. Çünkü şu anda biraz paraya sıkışım. Biraz yani. Biraz az bir şey paraya sıkışım. Ve hani sizlere güzel video çekebilmek için ki çok fazla yani kutu açılımı, efendime söyleyeyim, yani şu para etmiyormuş. GG diyor mu? O da etmiyor. Ya bu good shot ediyormuş. Muz da etmiyor. Ama bunlar ediyor. Bunlar güzel para ediyor. Baksana şu 9 lira ediyor. Mavi bir de. Buna bir şey demiyorum zaten. Neyse tamam arkadaşlar, o zaman beni de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoların devamı için beğenin diyorum. Ve sanırım hoşça kalın diyorum.
Bu kadar mı ya? Bitti mi? Bitti mi hocam? Abi bitti mi? Ha bir de videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Gerçekten bu benim için önemli. Biliyorum çok istiyorsunuz. Kasa aç diyorsunuz. Kasa açılımı yap diyorsunuz da beyler yani buna da para dayanmıyor yani. Son paramı da harcadım şimdi şunlar için yani. Bitti param, bitti yani. Daha bir şey açamayacağım. Haftaya artık, haftaya. Kusura bakmayın gençler. Bu arada video gelmiyor biliyorum. Bunun için de hepinizden özür diliyorum. Bu video gelmeme işinden dolayı. Biraz sıkışığım, sınavlarım var. Onları yapmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın. Bıçaklarına ne oldu diyenler var. Gördüğünüz gibi White Lotus gençler. Yan hesap. Kuzenimin hesabı. Anladınız herhalde. Tamam o zaman. Yeniden izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.